Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, ikimizden biri e, kedi falan olacak. Bir şeylere dönüşecek. Oo, çok güzel masa lan. E, sonra sonra diğer avcı da, yani ben onu avlamaya deneyeceğim.
Aga dur lan. Aga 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 gelsene lan. Sonra di Ah. Aga şunu al, şunu al, şunu.
Yani onu öldüreceğim. Ben de var zaten otistik eşek. E, o zaman hadi başlayalım videoyu.
Ya ben o otistik eşek. Tamam. Ha, chat'i kapat.
Arkadaşlar ben şimdi sayıyorum. otuzdan geriye doğru o saklanacak.
Chat'i kapat aga aga. Chat'i kapat.
Ha doğru. Chat'i de kapatıyoruz şu an. Şuradan e, göremeyelim diye. Çünkü morfa dönüşünce gözüküyor. Hemen şöyle sıfır kapalı. Yani böyle yazınca çalışıyor değil mi? Bakayım. Tamam, güzel. Tamam. E, başlay saymaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Başla.
Önüm arkam sağım solum sol ve saklamayan O E.
<chuckles> O güzeldi.
Geliyorum. <laughs> Ne olmuş olabilir? Ya bu arada arkadaşlar bir sınır var, oradan dışarı çıkan da eğleniyor. Sen kesin bu ineklerden birisin bu arada. Burada bayağı bir inek var çünkü. Bu atsın lan sen kesin. Ya bu arada arkadaşlar ee, avcının beş tane öldürme hakkı var. Sıfır olunca kaybediyor. Nereye bakıyorsun? Hmm. Hey dostum. Ya aklıma bir şey geldi. Tamam. Güzel. Anlıyorum. Ya kesin balık oldu ya. Ya bu arada arkadaşlar bir şey daha var. Avcı böyle e, bulamayınca neredeyse hiç böyle ya, ipucu veriyor. Ya soğuk, sıcak soğuk diyor ya da olduğu yüzeyi söylüyor. Mesela diyelim ki su. Onun gibi. Bu şekilde bir sistemimiz var. Ha ve bu arada uçan yaratıklara dönüşmek yasak.
Anladım.
Adam anlıyor ya.
Tamam. İnek mi
Bir dakika, sen besliyor musun?
Hı?
Besleyerek mi bakıyorsun?
Yok davranışlarından.
Anlıyorum.
<laughs> Tamam. O harbi lan çok güzel bir şey yapma yolu buldum. Bulma yolu. E sana asla söylemeyeceğim. Sen kesin bulursun bu arada.
Sen neredesin şu an?
Os! Lan kreatifde!
Creative'de değilim ki.
Vuramıyorum.
Harbi Allah çarpsın Creative'de değil. Ana attı lan beni. O beni oyundan attı.
Arkadaşlar otizmle eşek numara iki oyundan atıldı. Bu arada ben bu turu kazandım sayıyorum ha. Bir sana vuramadım, iki.
Yo, kaçacaktım ama. Ben o sırada kaçacaktım ama Ender Pearl falan atacaktım. O yüzden o kovalama kısmından devam edeceğiz.
Yok öyle bir şey kardeşim. Oğlum sen vuramadım lan, sen creative'de miydin?
Yo. Yo. Hayatta kalmadaydım ben.
Oğlum gel şuraya. Arkadaşlar buradan devam edeceğiz. Lan kırma lan bir şey. Kırmak yok. Ee, üç, iki, bir.
Ya. Ya.
<laughs>
Oğlum bu anda bu nasıl buraya geldi?
Bilmem, hadi gel, neredesin?
Geliyorum.
Pinzur seni. Al.
Ver bana. Eyvallah.
Aa bir dakika lan, hayır bende dur sıra. En, Ender Pearl alıyorum aga ben.
Netherite set.
Tamam aldık. Ben geç bir tane eve.
Tamam geçtim. otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, beş, dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Başladım. Lan ben bir dakika creative'de kalmışım.
Sen neredesin hacı ya? Bu değilmiş ya. Bir kediyi öldürdüm ve değilmiş. Dört hakkım kaldı.
Bir hakkın gitti.
Burada oturabiliyorum. Bak şimdi şu anda akşam oluyor ya. Artık sabah. Sen kesin ormana gittin ya. Ya da sen bu musun? Aa bence su, su canlıları olmasın bence ya. Kesin sen oydun değil mi? <gasps> Ay bu arada ben bir arıyı peşime taktım. Onu öldürürsem sayılır mı?
Sayılmaz.
Tamam. Gel buraya. Hayır, demir golem peşime takıldı. Yapma.
Onu öldürürsen sayarım.
Neden?
Ya vurmuşsun. Yani vurmasaydın aga.
Aa bu arada deniz canlıları yok değil mi?
Var.
Ben oğlum yok ya. Çok O P.
Oğlum var lan.
Çok O P.
Oyunun ortasında da kural değiştirilmez. Böyle bir şey.
Tamam, diğer tur yok ama. E bir dakika, siz- ben uçan canlı olmuştum.
Yok.
Ben arı olmuştum. Sen uçan canlı yok dedim. Ben şey yapmak zorunda kaldım.
Sen arı mı oldun?
Arı oldum.
Ne ara?
Ne bileyim orada saklanırken. Bir de arı kovanı vardı ya. Çok iyi olurdu.
Ben sana o kadar demiştim ama.
O maç acıkmışım.
Vurulabiliyor.
Bu arada morph olan e, maçı kazanınca tekrar morph oluyor.
Aynen. Sen net kedisin bu arada ya. Aga bir ipucu alabilir miyim? Harf alayım.
Nasıl yani?
Ya ipucu.
Ee, şey yüzeydeyim.
Tamam o zaman. Sen net olarak nesin biliyor musun?
Ne?
Ben biliyorum.
Neyim?
Sen bir köylü değilsin. Sen bir domuz da değilsin. Sen bir ineksin. Hem de şuradaki. Gel buraya. Ne haber? Gel buraya. Sen bu arada şu çiftlikteki ineklerden birisin bu arada ya. Şu anda beni görüyor mu lan?
Evet.
Gel buraya inek. Şu anda beni görüyor mu lan? Nasıl nasıl ölmedim? Bir dakika. Ben sana bir kere vurdum. Ender öldürdüm.
Bir kalbim gitti. Aa!
Ya benim de var ki bana ne.
Lan! Lan nereden gördün?
Oğlum yemek yiyorduk geri zekalı.
<laughs> Aa! Yardım edin komşular. Aa! O, o Allah'tan altın canı yüksek. Yes. Yes.
<laughs> Gel buraya.
Ah! Ah!
Yes! İşte bu.
Ama ben oraya spawn point çekmiştim lan, nasıl? Ben neden orada doğmadım? Ne, eşyalarımı geri ver. Ya bizde neden ki inventörü açık değil? Bana ee, kılıcı geri versene oğlum. Kılıcı ver. Kılıç, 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 Ben de burada bir ben bu olacağım. Tamam aga, bu arada ben seni bir e, kurabiye adam olarak kovalayacağım, söyleyeyim. otuz, yirmi iki, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki,
Ne? Oo hızlı oğlum.
on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, B, E, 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 Ş, dört buçuk, dört, üç buçuk, üç, iki buçuk, iki, bir buçuk, bir, sıfır buçuk, sıfır virgül iki, sıfır virgül bir, sıfır virgül sıfır, sıfır.
Bir dakika. Ben bir Ender Pearl alacağım.
Ender Pearl alıyoruz.
Tamamdır.
Lan! Aa yok lan bu arada bu değil. Oo. Kesin ineksin peki. Buradaki ineklerden birisin sen. Para. Yok. Day. Ne? Sensin değil mi o? Yok değil. Ee, kesin balık. Değil. Hmm. Gelmedim. Sen busun değil mi lan? Gel buraya.
Oo! <chuckles> Gelme. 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 Kaç. Aa!
Ne?
Aa! Kaç, şaka.
Ben bir tane domuza demiştim lan onu.
Şaka yaptım. Bu ben değilim.
Aha.
Blöf attım. <laughs> Na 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 na.
Sen busun biliyorum. Kediler o kadar. Kediler normalde kaçar. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. İşte bak. Hayır. Aa benim bir hakkım bitti. Sen busun. Ay.
Apoke koyamam. Neyse buraya Bir dakika. Oo. Oo, benim aklıma güzel bir şey geldi. Tamam. Bu oluyor. Peki bu tamam. Bu tamam. Bu tamam. Bu Lan sen musun bu arada? Buraya bir Iron Golem giremez. Ama, ama şimdi vurursam ölürüm ki ya. Ya değil. Anne var mı? Ha. Allah! Aa, ben öldüm. Neyse, en azından öldürmedim ki. Hakkım gitmedi. <laughs> Hocam ipucu.
Hocam yeryüzündeyim.
E, bunu dedikten sonra zemin değiştiren Yağız.
Yağız kim oğlum?
Bilmiyorum ki. Kafadan salladığım birisi.
Ha sen videodasın değil mi hala?
Ha.
İyi.
İneksin değil mi? Sen hem de bu ineksin.
Bilmiyorum.
İneksin değil mi dediğimde hatta...
Bilmiyorum. Belki başka biri olabilirim.
Aa, inek değil ki. Bekle. Ben şu Niga alsın kesin. Arkadaşlar bu arada ben ırkçı değilimdir. Sen mısın? Ya oğlum vuramıyorum yine. Bu ne? Öldürdüm seni oğlum, bu ne lan?
Harbi oğlum.
Vuramıyorum.
Bak gene attı beni.
Hayvan herif. Ben seni öldürdüm sayarım bu arada. Hiçbir şey yapamadım.
Harbi bu arada bu.
Ben sana bir, bir altı kere falan vurdum.
Aynen.
O <laughs> adam oyundan atıp duruyor oyun. Allah'ım ya. Neyse yerim ben bu.
Ha sabah yapsana.
Ne var? Evet. Ya tipe bak ya. Oğlum hala vuramıyorum. Ha tamam öldü. <laughs> Gel buraya, neredesin? O sizinle eşek. Gel buraya. Gördüm seni. Sizinle eşek. Al. Lan gelsene. Bana Ender Pearl.
Hani on dokuz sekiz yedi altı beş dört üç iki bir sıfır. Aga bitti yapalım Ezvin.
Ah.
Hadi on beş yirmi beş otuz yirmi dokuz yirmi altı yirmi beş yirmi dört yirmi üç yirmi iki otuz bir yirmi dokuz sekiz yedi beş on dört on üç on iki on bir on dokuz sekiz yedi altı beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Bekle lan. Daha şeyi almadım. Aldım şimdi. Bekle. Oy.
Başladım.
Tamam.
Na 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 na. Sen net busun bu arada. Ezbim yakaladım, bitti ki. Bir dakika, Creeper doğmuş, onu kesiyorum ama bu sayılmaz ha.
Neden? He tamam. Benim sayılmaz.
Patladı.
Oğlum, bu arada bu turdan sonra video biter. Çok uzun oldu video. on dokuz dakika.
Tamam.
Ama güzelliği.
Bir dakika.
Ya tipine osurduğum ya.
Bir dakika, sen madem tipini osurdun diye dedin. Sen şusun.
Ulala.
Gel buraya. Buldum. Buldum ki. Buldum. Buldum. Buldum.
Ulala. Ulala. Ulala.
Ay kurt bana sinirlendi.
Onu öldürürsen sayarım.
Ku- Hayır, niye sayıyorsun?
E çünkü adama vurmuşsun demek ki. Vurduysan ve sana saldırdıysa ve onu öldürmek zorunda kaldıysan sayarım.
Tamam.
Bu arada kaç öldürme hakkın kaldı senin?
Ee, hala on iki.
on iki mi?
Bir dakika. Burada beş tane inek falan yoktu. Şimdi. Tamam, burada beş tane inek varmış. Aga, ipucu istiyorum.
Ee, sıcak soğuk mu yüzey mi?
Yüzey.
Su.
Su, sıçtık o zaman.
Aa, su can.
Ne?
Su canlıları olmasın. Aa, bir dakika. Bir dakika. Sen bir kedisin. Ve bana yalan attın az önce değil mi? Kurtlar bana saldırıyor. Run, nigga, run. Yanlışlıkla yumruklarımla bir domuzu öldürdüğüm için bir hakkım gitti.
Nasıl becerdin?
Ne bileyim, yumruğa, yumrukla üç beş salladım. Öldü hemen gerizekalı.
<laughs>
Evet. Merhaba. Bu musun sen? Sen beni görüyor musun şu anda?
Hayır.
O zaman tamam, burada değilsin. Merhaba köylü. Köylü arkadaşımla saklambaç oynuyoruz da sen o değilsin. Ay, su canlıları olmasın diyorum. Anlamıyorsun. E bir dakika lan, bir dakika. Sen hangi canlısın?
Görebiliyorum seni. Arkamda götümde duruyor ya. Hayvan herif. Sen nasıl geldin lan o kadar çabuk?
Ender Pearl'üm vardı.
Ya ne? Ah siktir git lan.
Oğlum. Ben önce...
Ender Pearl kullanma yok. Ha, e, avcıda mal.
Oğlum az önce ben kullandım ya, sen fark etmedin mi? Ben sana söyledim hatta kullandığımı da.
Ne?
Bir de sen normal düz karakter olarak gözüküyorsun bende. Böyle buldum seni.
Mal, mal, mal.
Al. Al.
Geri zekalı.
Tamam, ben gidiyorum.
Niye Ender Pearl kullanıyorsun lan?
Çünkü Ender Pearl'üm var.
Bir de şeye dönüştüm geri zekalı.
Neye dönüştü?
Al sana şu an adam beceriyor.
Aa.
Şimdi al şu netherite kılıcı ve bana cezamı ver. Lütfen.
Yani şey, bunu yapmalıyım. Buna katlanmazsan olmaz. Bir de beni öldürdün. O da var.
Evet.
Ee, yani sana çok çok fena bir or şakasım var yani. Ee, yani yani yani. Yani. Gel buraya.
Hayır bir dur, bir şey yazıyorum. Bekle. Aa. Bir bekle.
Kabul etmiyorum.
Tamam.
Lan ne yaptın? Ya hayvan herif, niye yaptın böyle bir şey?
E çünkü kedileri seviyorum.
Tamam.
Evet. Hayır.
Ya be! Bu sizin kıvancınızın tamamen. Özür dilemiyorum.
Locate. Ruşture, Relay, Tayga.
Ha ve bu arada senin e, cezana gelirsek gel T P ol bana.
Bir dakika bekle.
Beklemiyorum oğlum. Ya video yirmi yedi dakika oldu, hadi artık.
Tamam videoyu bitirsen.
Hayır olmaz. Gel buraya. Gel buraya. Sana cezanı vermedim. Gel buraya. Gel buraya.
Ne vereceksin ki?
Otizmle eşeğin cezasını veriyorum arkadaşlar artık yani bu. Ya ya! Geç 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 oraya. Geç oraya. Geç oraya. Geç oraya. Kırıyor bir de. Sen ne denen bir de. Gel şuraya. Gel şuraya. Kaçma. Kaçma. Gel buraya. Videoyu bitireceğim. Hadi.
Aa.
Lütfen bak. Hile de yaptın hadi. Şuradan.
Aaaa!
Hayır. Ee, son olarak sana bir şey yapacağım.
Bu muydu? Geri girdim sunucuya.
Gel buraya, bir şey yapacağız.
Sunucuya bağlanılıyor şu anda.
Ne yapıyoruz söyleyeyim mi?
Yok musun yani?
Slash Summon T N T.
Kill. Ha? Aa!
What?
Sunucuya giremiyorum.
Eee T N T minecart mı yapalım?
Mine Ciart yap. Ciart.
Bu konuda bakmalıyım. Bana gel. Bana gel. Adım aldı. Abone olun. Like e, bu eşeğin bunu yapmasını istemiyorsanız abone olup like atmayı ve videoya bir beğeni bırakmayı, artı bir de yorum atmayı. Hadi görüşmek üzere. Bye bye.